Arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bizim kulübümüzden biri vardı. beş G alt tire Corona alt tire altı F diye. İşte o bana hesabını verdi ve dedi ki sen bu hesabı kupa kas biraz. Videosunu çek. Yani sıfır karakter kalmasın dedi ve ben o sıra bunu aldım. Hepsine biraz kupa kastım. Şimdi arkadaşlar Nita'yı biraz daha kasmak istiyorum ama şunları en son açacağım. Daha sonra açacağım. Yani videonun sonunda açabilirim. Ya da bu seri bittiği zaman. Menzil yetiyor mu? Yetiyor ama beni ay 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 ay. Hop hop. Oha. Ne kadar kolay aldım bunu, gördünüz mü? Lan lan. Sen kimsin lan? Hayır yani sen kimsin? Şimdi Brock'tan daha fazla vuruyoruz. Oo! Ay inşallah yanımdaki fazla değildir. Pustum buraya. Sadece üç yönden gelebilir. Buradan, buradan ve buradan. Buradan da gelmemesi için böyle, ya gelsin ya. Gelsin bakalım neredeymiş? Neredeymiş? Barley ya. O kadar da sıkıntı değil. Uf, bin dört can. yirmi sekiz tamam. Şimdi artık Bull'u kasabiliriz biraz. Bull'u kasalım bayağı. Yani bayağı dediğim. Piu piu piu. Piu piu piu. Piu piu piu.
Oo! Piu piu. Oo, üç bin vuruyoruz artık. iki atıyoruz lan kutulara. Çok güzel. Level altı iken iki mi atıyor bu? Piu piu piu. Kutu gibi alıyoruz lan. Aaaa! Acaba bu oyuna yeni geldiğinde nasıldı oyun? Ona tek bile atabilirim şu an. Piu. Piu piu. Kırdı ya. İlk onluğumuz. Tabii çıkacak mıyız? Hayır. Nereye kadar? Bunu on, bunu sekiz yürütme yapana kadar. Pardon. Yanlışlıkla çıktım. Neyse. Almaya başlayalım. Çıkmıyor mu? Rosa ile El Primo yoktu da. Oha. Nasıl lan? sekiz taş. Ya pazartesideyiz değil mi? Kutu biriktiriyordum oysa ki. Neden isyan? Dükkanında bu arkadaşın otuz taşa teklif var. Sen otuz elmasını biriktir. Sana Rosa del Primo'yu vereceğim. Gerçekten. Rosa del Primo'yu vereceğim. Ama yarına kadar. on sekiz saat on altı dakikada biriktiremezsen. Neyse. beş saat. Şimdi bunu ne yaptık? Üçüncü yaptık. Ya bunlar bayağı az kaldı ama. Arkadaşlar ben bunları kasmazsam çok kötü olur. Donduracaktım bir an.
Fiu fiu fiu. Elinde yok. Yok. Var. Vay. Ya. Git lan. Lan git. He? Allah Allah. Korkuyorduk da atıcılarla iyi oynayamıyorum bu arada. Piu piu piu. Lan! Aa, oraya atacaktım zaten. Hayır. Hayır. Hayır ama. Adam tam orada mı A F K kalıyordu? Ultim olsaydı keşke. Hop knocked down with my long game. Sıkıştın sen. Onun canı benden çok çok fazla. Şu an elimden geleni yapıyorum. Evet, keşke çekseydim ulti. Hayır. Ya bana ne ya? Gel bakayım sen buraya. Hayır. Aldık be. Nasıldı bilmiyorum. Bayağı uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü. Jesse görünüyor burada yani. Selamun aleyküm diyor. Of. Ben bu hesabı aldığımda daha iki yüz iki yüz yirmi üçtü. üç yüz seksen iki. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.